Kartal Belediyesi Kartallı kadınlara destek olmaya devam ediyor. Belediye Başkanı Gökhan Yüksel'in öncülüğünde Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü'nün destekleriyle Kartal'ın birçok noktasına kurulan standlarda Kartallı kadınlar dönüşümlü olarak kendi ürettikleri ürünlerini satabiliyor ve aynı zamanda en önemlisi olan aile ekonomisine de destek olabiliyorlar. Buldunuz.
Çok güzel. El emeği, insanlarımızın e, yapmış oldukları emeklerinin karşılığını görmesi, değer vermesi çok güzel. Belediyemize çok teşekkür ediyoruz bu yüzden.
Siz beğendiniz.
Evet, ürünler çok güzel. Aynı zamanda hem kadınlara destek olması açısından da çok faydalı. Ev emeği olması ve ev hanımlarının da katkılarıyla olması çok güzel bir şey. Teşekkür ediyoruz tabii ki de.
İyi alışverişler, alışveriş yapıyorsunuz. Beğendiniz mi standları efendim burada?
Çok güzel. Çok beğendim. Teşekkür ediyoruz. Böyle bir stand açtıkları için, hanımlarımıza yardımcı oldukları için. Çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Nasıl gidiyor efendim?
Teşekkür ederim. Çok memnunum. Çok hoşuma gitti.
Yerinizi de beğendiniz mi? Gayet güzel bir yer.
Ben çok beğendim. Hiç burayı beklemiyordum. Ya çok farklı yani belki bir kenar köşe diye ama ortalıkta çok teşekkür ediyorum bu işte emeği geçen herkese. Bizlere verdikleri destek için en azından evimde yaptıklarımı sergileyip satıyorum. Çok hoşuma gitti. Allah razı olsun hepinizden.
Na- nasıl gidiyor efendim?
Güzel gidiyor. Size teşekkür ediyorum. Teşekkür borçluyuz. Kartal Belediye teşekkür ediyoruz. Her şey güzel.
Yeriniz de güzel değil mi? Akşama kadar burası daha canlanır.
İnşallah satışımızı da yaparız.
İnşallah.
Ee, sizlere teşekkür ediyorum.
Ürünleri kendiniz yapıyorsunuz değil mi? Kendiniz
Kendim yapıyorum. Hepsi kendim ördümüşüm.
güzeller ya. Şöyle gösterelim efendim. Kartal Kartal Meydanı'na da bekliyoruz. E, Kartal Meydanı'ndaki Baba Geçit'in hemen yan tarafında e, tezgahlar kurulmuş durumda. Herkesi bekliyoruz diyelim. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasıl gidiyor efendim?
İyi, ilk defa sergi açıyorum.
<laughs> Ne kadar güzel.
Mutluyum, sevinçliyim.
Yerde çok güzel.
Yerimiz çok güzel, güneş alıyor.
Konum.
Konum da iyi. Bir de dönüşümlü olarak bunu Kartal Belediyesi'nin kadınlara sunması çok iyi oldu.
Evet. Kendi
Kendi dikimlerim, evet. Kendim dikiyorum.
harikasınız. Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Teşekkür ederim canım. Herkese çok teşekkür ederim.
Hayırlı işleriniz olsun akşama kadar.
İnşallah.
Hayırlı olsun diye geldim.
Çok güzel. Önceden daha ileride de vardı galiba.
Evet.
Onlar mı buraya geldi?
Dönüşümlü bir şekilde.
Ha, tamam.
Tamam.
Hayırlı olsun canım.
Sağ ol. Şu anda Kartal'ın farklı noktasına kurulan kadın el emeği pazarındayız. Kartal Belediyesi'nin sunmuş olduğu bu hizmet Kartallılar tarafından büyük ilgi görmüş durumda. Kurulan pazarlarda Kartallılar hem gelip kadınlara destek oluyor hem de beğendiği ürünleri gönül rahatlığıyla almış oluyorlar.
Ellerine sağlık, güzel.
Beğendiğiniz bir şey oldu mu?
Şu an El emeği biliyorum.
Hepsi el emeği biliyorsunuz.
Şu an dolaşıyoruz, geziyoruz.
Evet, Bir bakıyoruz diyorsunuz.
Evet.
Aa, siz de örüyordunuz.
Vallahi biz örüyorduk onları, kendimiz yapıp kullanıyorduk.
Kendimiz.
Tabii.
Ama şu anda kadınlar kendileri yapıp en azından böyle bir imkan oluyor ve tezgahlarda satmış oluyorlar.
Evet.
Kartal Bey Gökhan'a teşekkür ediyoruz. Bu imkanı kadınlara sağlamış, yeri düzenlemiş, güzel el emeklerini sergiliyorlar.
Biliyorsunuz.
Var hepsinde, çok güzel.
Evet.
Çok
Siz efendim?
Evet, bizim de standımız var. Çok güzel. İlk kez geldik. Bakalım deneyeceğiz. İnşallah hayırlı satışları olsun herkese.
Teşekkürler. Efendim kolay gelsin.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Gidiyor.
Çok güzel. Ortam çok güzel. Yani bize de hem moral oluyor. İnşallah satışta yaparsak çok iyi.
Bugün şey, bugün hava güzel yani, kötü değil. Canlanır buralarda.
İnşallah öyle olur. Biz de bekliyoruz bakalım. Hem sevgimizi hem emeğimizi kattık. Geldik.
Hem sevgimizi hem emeğimizi kattık diyorlar. Ne kadar güzel bir cümle kullandın.
Gerçekten öyle.
İçin, hanımlar için bir araya gelmek, güzel anılar yaşamak, yaptıklarını sunmak çok güzel bir şey. Ben öyle gezici misafir olarak geldim. Çok güzel, çok beğendim. Çok mutlu oldum yani hanımlar açısından. Gerçekten herkes bir arada coşkuyla oyunlar, sohbetler, çok güzel alışverişler. Allah daim etsin. Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Çok sağ olsun böyle bir ortam hazırladığı için. Çok teşekkür ederim.
Şamama da küçük hanım şamama, her gün gider sinemaya hamama, her gün gider sinemaya hamama.
Ablamız burada tezgahını açmış, standını da açmış. Aynı zamanda hem satıyor hem de burada üretmeye devam ediyor. <laughs> Ablacığım ne örüyorsun?
Ben İstanbul doğumluyum, Trakyalıyım.
Aa, ne kadar güzel. Hoş geldiniz o zaman.
Hoş bulduk, sağ ol.
Standınız da burada. Siz kendi el emeğinizi örüyorsunuz burada.
Burada kendim üretiyorum.
Üreti, üretiyorum, satıyorum diyorsunuz. Ne kadar güzel.
Satıyorum.
Emeğinize sağlık. Merhaba, nasıl gidiyor efendim?
Sağ ol.
Çok şükür yeni başladık.
Yeni.
Hayırlısı bakalım.
Evet, farklı noktalarda standınızı açtınız mı yoksa ilk kez mi geliyorsunuz?
Buraya ikinci kez katılıyorum.
Ha, ikinci kez geliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Normalde biliyorsunuz diğer bölgelerde de standlar kuruluyor Kartal Belediyesi tarafından.
Evet. Evet, kuruluyor. Aynen.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yeni başladım.
Kendi emeğiniz.
Çok şükür, evet, kendi emeğimiz.
Ne kadar güzel.
Çalışıyoruz, üretiyoruz, satmaya çalışıyoruz. Tüm emekçi kadınların gününü kutluyorum bugün.
Evet.
Hayırlı olsun herkese.
Evet.
Hayırlı bol satışlar diliyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Her gün gider sinemaya hamama, her gün gider sinemaya hamama.
Çok güzel. Güzel bulduk, iyi.
Alış alışveriş yapma. Hem geziyorsunuz hem beğendiğiniz bir şey varsa alacaksınız. Değil mi?
Evet, beğendiyse alacağız. Beğenmez.
Evet. Siz?
Bakıyoruz valla, bakayım beğenirsek alırız. <laughs>
Kadınlara destek olan bir beyefendi burada alışveriş yapıyor efendim.
Daha dur yapmadık da.
Yapacak mısınız?
E, bir bir
Ama ama ben şu an çok mutlu oldum. Bak, kadın el emeği göz nuruyla hazırlanmış ürünler ve bir beyefendi destek olacak değil mi? Alışveriş yapacak.
İnşallah dur bakalım bir hanıma eve bir danışalım.
Tamam. <laughs> Ne kadar güzel. Bir hanıma danışalım diyor.
Tabii iş onda bitiyor.
İyi alışverişler efendim.